Hayırsever bir iş adamı Ramazan ayında fırsat bilerek durumu kötü olan vatandaşların borçlarının bir kısmını kabullendi. Ben ödeyeceğim dedi. Böyle bir şeyin olacağını ben ihtimal bile vermiyordum. Hani televizyonlarda görüyordum ama yani bize böyle bir şey olacağını hiç sanmıyordum. Ama geldi dedi ki e, durumu kötü olup da borçlarını ödeyemeyenler varsa bana bunların bir listesini çıkarabilir misin dedi. Ben de çıkarttım, kendisine söyledim şu kadar diye. Kabullendi. Bunları ödeyeceğim dedi ve bunları ödedi. Sağ olsun, şu Ramazan ayında fırsat bilerek tabii. Kendisine teşekkür ediyoruz.
İsmim Ümmet Bilgin, Bağlar Mahallesi'nde oturuyorum Kozan. Akşam haberlerde bir köyün komple bir hayırsever borçlarını kapatmış. Böyle ödeyemeyen kişilerin Allah razı olsun, bizim gibi de böyle fakirlerin, ödemeyen, geliri olmayan kişilerin de yardımcı olmalarını beklerim.
Kozan'da bakkala gelen bir hayırsever iş adamı ödeyemeyen, durumu iyi olmayan ailelerin e, borçlarını kapatacağını söylemiş. Arkadaş da sağ olsun e, listeyi çıkarmış, e, miktara belirlemiş, işte şu kadar e, borç var diye adam tamamını kapatmış.
Teşekkür ederim böyle bir kişiye. Bizlere de böyle bir yardımcı olursa memnun olurum. Ben yalnızım, eşim vefat etti. Benim bir kimsem yok şu an için, yalnız yaşıyorum. altmış beş yaş üstüyüm, bir gelirim yoktur. Sadece bir altmış beşlik maaşla geçiniyorum.
İsmim Sinem Çetin, Bağlar Mahallesi'nde oturuyorum. Burası küçük bir mahalle. Biz televizyonda falan hep görüyorduk böyle e, e, hayırsever iş adamlarının bakkal borçlarını kapattığını falan. Bizim mahallemize gelmesi bizi gururlandırdı. Ramazan ayında böyle bir şeyin olması bizi çok gururlandırdı. Allah razı olsun böyle bir şey yaptığı için. Teşekkür ederiz.
E, ismim Kemal Çetin. Bu duyarlı vatandaşlarımıza çok teşekkür ederim böyle bir e, yardımcı olduğu için.
Şimdi benim yanındayım markette Ömer'in diye.
Bunları biz televizyondan duyuyorduk.
Allah Allah, ben şimdi buraya geldim, su faturasını yaptırdım.
Gerçekten duygulandık.
Eve varayım o tarafa doğru.
Yani bir fakirin, garibanın borcunu kapatması, yani Allah yolunda bir çok büyük sevap işlemiş oluyor. Allah razı olsun.